Evet, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün Bursa'dayız yine tabii ki hala. Bu tatilimizin Bursa etabı henüz bitmedi. Ee, bugün değişiklik olsun diye Balıkesir'e gideceğiz ve Balıkesir'de bir akşam yemeği yiyeceğiz. Oradaki Can arkadaşımızı, kardeşimizi ziyaret edeceğiz. Güzel bir akşam geçireceğiz birlikte. Hem Balıkesir'de bir görmüş oluruz. Otobana şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Yola çıkacağız. Arabamızın şarjı yüzde seksenlerde mi bakayım? Tam olarak söyleyeyim. yüzde seksen birdeyiz şarj olarak. Yaklaşık yüz kırk iki kilometre bir yol kat edeceğiz. Ee, tamamı otoban olmak üzere. Ee, şu an için üç yüz kilometre menzil gösteriyor. Durum şimdilik bu. Hava şartlarını söylüyorum. Oldukça sıcak bir hava var. kırk derece, kırk buçuk hatta gösteriyor şu an. Saatte on yedi. Bakalım e, nasıl bir gün, nasıl bir akşam geçireceğiz. Can da bizi bekliyor. Balıkesir'e doğru yolculuğumuz başladı. Şu an Balıkesir'e geldik. Ee, tam olarak yüz kırk sekiz kilometre, yüz kırk yedi nokta dört kilometre yaptık ve yirmi üç nokta yedi kilowatt yaktık yüz kilometrede. Ee, bu gayet iyi çünkü e, fazlasıyla otoban olduğunu düşünecek olursak yolculuğumuzun gayet başarılı bir sonuç bence. Ee, ortalama seksen üç e, hızla gelmişiz. Aslına bakarsanız otobanda sürekli olarak yüz yirmi ile yüz otuz arasındaydım. E, totalde işte şehir içi ve otobana çıkışa kadarki mesafeyi de göz önünde bulunduracak olursak e, totalde seksen üç kilometre hız e, gösteriyor. E, şu an e, buradaki hava derecesi otuz beş buçuk Balıkesir'de hava ve biz de birazdan e, Can'la buluşup bir şeyler atıştıracağız, biraz sohbet edeceğiz. Güzel bir akşam geçireceğiz. Ata da geldi oğlum. E, ve ondan sonra gece tekrar Bursa'ya geri döneceğiz. Birazdan sizlerle bu farklı videoları da paylaşırız zaten. Evet, herkese merhabalar. Bugün yola çıkarken ne demiştik? Balıkesir'e geliyoruz demiştik. Kimin yanına? Can kardeşim davet etti. Oraya geldik. Uzun bir yolculuk oldu. Yaklaşık yüz kırk kilometre. Bir buçuk saatte geldik. Gayet keyifli, herhangi bir sıkıntı yoktu. Derken Can kardeşimiz bizi çok güzel ağırladı. Ata ile birlikte geldik. Şimdi de yaklaşık üç dört saattir çok güzel bir mekana geldik. Burada bir şeyler yedik. Çevremiz, çevresi çok güzel. Doğanın içinde e, alabalığı olan, efendime söyleyeyim balığı böyle canlı canlı yakaladı Can.
Ee, önüme attı ve o şekilde pişirip yedik. Sağ olsun e, beni çok sever. Kırmadı, ben canlı balık istiyorum dedim. Canlı balığı da tuttu, önüme koydu.
Mızrakla.
Tabii. Şimdi şaka maka bir yana e, Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in bir köyündeyiz. Neredeyiz biz?
Evet, Pam Pamukçu'dayız. Akpınar Alabalık'tayız.
Evet.
Burası yaklaşık yirmi sene önce açılan e, güzel bir yer. E, Balıkesir'e yaklaşık merkezi on beş kilometrede olan çok güzel, lezzetli bir restoran.
Evet, köy değil mi burası?
Burası eskiden beldeydi, Pamukçu beldemiz. Bu Balıkesir Büyükşehir Belediye olunca burası Balıkesir'in bir mahallesi oldu artık.
Ne güzel.
Ama çok güzel, yeşillikleriyle dolu bir yer.
Evet, zaten köye girerken böyle bir kokular geliyor burnumuza.
Tabii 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 tabii.
İşte tezek kokuları falan.
Tabii tabii o gelmesi lazım.
Tabii.
O o Türkiye ülkemizin aslında bizim e, toprakla haşır neşir olmamızın, hayvancılığın, çiftçiliğin her zaman önemli olduğunu bize hatırlatan bir koku.
Peki burayı tavsiye edebilir miyiz?
Tabii çok iyiydi. Ben bugün burada yediklerim, ben kavurma yedim, söylemesi ayıp. Ya söylemesi ayıp değil yani. Gerçi artık YouTube'dayız. Kavurma yedim, acayip böyle yağlı kuzu.
Yemedin, ye, ye, yemedi tabiri caizse yuttu.
Yuttum.
Yuttu.
Sen kiremitte kaşarlı köfte yedin. Gördüğüm kadarıyla boğdun.
Evet, ben de koklayarak yedim. Yavaş yedim.
Gayet yavaş yedin. Gayet güzeldi. Yanında getirilen ikramlar on numaraydı.
Evet, evet. Aynen.
İlk çay bedava. Bu büyük bir, bu da dumping yapılmış.
<laughs>
Patron çıldırmış. İlk çayın bedava olması nereden baksan. E, bonkörlük.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Olsun, güzel. Fark etmez, güzel.
Aynen.
Allah bereket versin. E, burada şeyi sormayı unut. Gelirken şarj etmedin değil mi bu sefer arabayı?
Yo, arabayı şarj etmedim.
Tamam.
Şimdi birazdan biz yola çıkacağız tekrar. yüz kırk kilometre geri gideceğiz.
Evet. Evet.
Yok, hatta yanlış oldu. yüz kırk kilometre Can'a kadardı. Bir yirmi kilometrede öyle geldik. yüz altmış.
yüz altmış.
E bir de yüz, yüz altmışta bir dönüşümüz var. yüzde seksen doluydu arabamız.
Ama
Dönüş yolculuğunda zaten şarj ederken onu da çeker paylaşırım sizlerle. Ama buradaki asıl konumuz bugün Balıkesir.
Balıkesir.
Bana işte bütün sene boyunca Türk, e, Almanya'da bizim Balıkesir'imiz şöyle, bizim Balıkesir'imiz böyle diye diye başımın etini yiyen Can beni bugün en sonunda Balıkesir'de e, ağırladı.
Evet.
Ama gerçekten de güzeldi.
Evet, Balıkesir.
Ben de teşekkür ediyorum. Zaten bu mekanın da e, videosunu sizlerle paylaşırım. Adresini de atarız link aşağıda e, derken bu arada şunu da bitirmeden önce şunu da söyleyelim.
Evet.
E, pazartesi günü, biz pazar günü muhtemelen Bodrum'a çıkacağız.
Doğru.
Bursa'dan yola çıkacağız. Tatilimizin ikinci etabı olacak bu. E, Canlar da pazartesi günü, yani bizden bir gün sonra bizim kaldığımız siteye gelecekler ve tatilimizin ikinci etabı olan Bodrum etabıyla o var var.
Orada da lezzet şey duraklarımız var.
Çok ilginç duraklarımız var.
Orada da var.
Böyle kısa kısa videolarımız olacak tatilden. O zaman ne diyelim? Görüşmek üzere.
Evet, herkese merhabalar. Şu an Balıkesir'de Can'dan ayrıldık. Harika, güzel bir akşam geçirdik. Çok keyifliydi. Güzel bir yemek yedik ve e, yaklaşık altı saatlik bir Balıkesir maceramızın sonuna geldik ve dönüş yolundayız. yüzde seksen bir ile başladığımız şarjımız Bursa'dan çıkarken yüzde seksen birdi ve şu an yüzde yirmi sekiz ile Bursa'ya geri dönerken e, şarj istasyonuna girdik. Burası Opet şarj istasyonu. Daha doğrusu Opet'te bulunan e, çeşitli markaların olduğu ZES, e, işte Watt ve e, e-Şarj'ın bulunduğu üstü kapalı bir şarj istasyonu. Buradayız şu an. E, yüzde seksen bir ile yola çıkmıştık Bursa'dan. Yaklaşık şu an iki yüz yirmi, iki yüz otuz kilometre yaptık ve yüzde yirmi sekiz şarjla bu istasyona girdik ve ZES'te ilk defa şarj ediyorum. Şunu da belirteyim, e-şarj, ZES, Trugo'yu daha önceden indirdim ve kredi kartlarımı hepsini tanımladım. Ve şu an geldim şarj istasyonunda direkt taktım şarj aletini ve e, birazdan size ekranda şimdi yansıtırım zaten. Barkod okut-, okutma sistemiyle, aplikasyonla direkt okuttum ve otuz saniye kırk saniye içerisinde direkt şarja başladı ve oldukça da hızlı başladı. yüzde kırktan fazlaydı. Şu an hemen bir kontrol edeceğiz. Şu an yüzde kırk oldu bile arkadaşlar. yüz kırk beş ile şarj ediyoruz. dört dakika olmuş. yüzde yüz olasıya kadar otuz beş dakikalık bir süre gösteriyor. yüz kırk beş kilowattla dolduruyoruz. yüzde kırk bir de doldu bile. Yani şöyle söyleyeyim, gayet başarılı, gayet istediğim seviyede. Zaten maksimum yüzde elli ile doldurabiliyoruz. Birazcık size burada şarj istasyonunda göstermek istiyorum. Buraya ben daha önce de gelmiştim. İzin yolculuğunda, daha doğrusu Sıla yoluna gelirken, Türkiye'den gelirken e, Can'ı bırakmıştım ve Can'ı bıraktıktan sonra da yaklaşık yirmi kilometre sonra buraya gelmiştim. Burada dediğim gibi ZES'in e, istasyonları var. dört yüz kilowattla dolduran hızlı istasyonlar. Şöyle göstereyim birazcık sizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üstü kapalı. Gayet temiz. Burada iki, dört, altı, sekiz tane ZES'im var.
Şöyle devam edeyim, ileri doğru gideyim. Burada Watt'ın var. Watt diye bir marka var. Ben onun da aplikasyonunu indirdim. O hepsine kredi kartımı tanımlamasını yaptım ve hepsiyle de şarj edebiliyorum e, açıkçası. Şimdi bakın burada da mesela en yakıt var. Bunu da ben e, indirdim ve aplikasyonunu indirdim ve hazırladım. Burada e-şarjlar var. Burada da bir, iki, üç, dört araç için e-şarj var. Arka tarafta da yine e, dört araba için doldurma cihazı Tunçmatik var arkadaşlar. Bakın bunlar da farklı bir şirket. Bunları da yer yer Türkiye'de e, bulabilir ve rastlayabilirsiniz. Dolayısıyla bunu da indirebilirsiniz. Tunçmatik. İleride de görmüş olduğunuz gibi az evvel de söylediğim gibi Opet e, istasyonu, benzin istasyonu var. Burası gayet güzel. Burada böyle bir restoran da söz konusu. Bir restoran da var. Şimdi biz, ben e, daha önce e-şarjla şarj ettim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Çok da başarılıydı. Trugo'yla da şarj ettim. Hiçbir sorun olmadı. Bir tek Zes'le denememiştim. Onu da burada şimdi bugün denemiş oldum. Bunları ben sizlerle yer yer paylaşacağım. Şimdi burada e, hızlı şarj olarak e, bir kilovatına on iki nokta doksan dokuz T L veriyorum. E-şarjda da şu an dokuz doksan dokuz ve e, Trugo'da da şu an dokuz doksan dokuz. Yani aslında biraz pahalı bir şarj bugün benim için bu. Ama ne kadar yapıyor?
Euro'ya vurduğumuz zaman yaklaşık yirmi beş sente geliyor arkadaşlar kilovatı.
Euro'ya vurduğumuz zaman yaklaşık yirmi beş sente geliyor arkadaşlar kilovatı. Yani en pahalısı yirmi beş sent diyebilirim.
Yani en pahalısı yirmi beş sent diyebilirim.
Bu da biz Almanya'dan gelen gurbetçiler için bence çok uygun bir fiyat.
Bu da biz Almanya'dan gelen
Çünkü Almanya'da bu, bu fiyatlara hızlı şarj etmek e, imkansız. Ben kendi evimde bile yirmi altı sente şarj edebiliyorum. O da yani on bir kilovatla şarj ediyorum. Düşünün artık. Bu arada şunu da belirteyim. Aynı zamanda Bursa'daki evimize de ben e, özel bir şarj aleti aldım Almanya'da. Onu getirdim ve akşamları evde onunla da şarj ediyorum. E, sadece iki nokta beş kilovatla, ama şöyle düşünün, yüzde elli ile eve geldiğim zaman e, gece taktığım zaman on saat sonra yaklaşık yirmi beş kilovat doldurmuş oluyor. Bu da benim günlük Bursa'daki giderimi fazlasıyla karşılıyor. Evde şarj etmenin bedeli ise dört ile beş T L arası, yani yaklaşık on sent diyelim. Türkiye'de eğer evde şarj edebilirseniz, önden hazırlarsanız tesisatını dışarısı için on sente kilovatını şarj edebilirsiniz, şarj edebilirsiniz. Bu da neredeyse bedava diyebileceğimiz bir rakam. İnanılmaz. Bence Türkiye'de bu e, o anlamda elektrikli arabayla büyük bir Fırsat ve avantaj sağlıyor. Ve aynı zamanda Bodrum'a geçeceğiz. Daha doğrusu Boğaziçi Dörttepe tarafına, Bodrum'a yirmi kilometre mesafeye tatilimizin ikinci etabında geçeceğiz. Ve oraya da on, on bir kilowattlık bir, bir elektrik ön hazırlığı yaptırdım. Orada da yanımda getirdiğim şarj aletini daha sonra sizlerle paylaşacağım. Hem Bursa'dakini hem de Bodrum'dakini paylaşacağım. Orada da evde şarj etme fırsatım olmuş olacak. Bodrum yolculuğunda zaten e, tekrar ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşırım. Bu şarj istasyonundan, Türkiye'den size aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Burası Balıkesir'e yaklaşık on yedi kilometre uzaklıkta olan Bursa yolu üzerinde Opet istasyonunda bulunan şarj merkezi. Burada çeşitli şarj istasyonları var. Fiyatlarını da söyledim. Burada on iki nokta doksan dokuz T L'ye, on iki T L doksan dokuz kuruşa bir kilovatını olmak üzere şarj ediyorum şu an. dört yüz kilovat hızıyla, ZES markasıyla. Bütün aplikasyonlarını önceden ayarlamanızı, indirmenizi, evde ona sakin kafayla vakit ayırıp hepsine kayıt olmanızı önceden tavsiye ediyorum ki istasyonlara geldiğinizde hemen şarj edin, hiç kafanız ağrımasın. Biz Bursa'ya devam edeceğiz yolculuğumuza. Bu da bu günkü çekmiş olduğum videonun son çekimi olacak. Herkese selamlar diliyorum. Abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.